Evet sevgili arkadaşlar, tekrar merhaba. Geldik coğrafya konularımızın son kısmı olan bölgesel kalkınma projelerimize de şöyle bakalım. Zaman zaman sınavda sorular geliyor. Dikkat edelim. Şimdi bölgesel kalkınma projeleri nedir? Amacı nedir? Amacı şu sevgili arkadaşlar. Bölgeler arasındaki gelişmişlik farkını azaltmak. Bölgeler arasındaki gelişmişlik farkını azaltmak. Bölgeler arasındaki göçleri azaltmak. Yeni iş imkanları yaratarak istihdamı arttırmak amacıyla geliştirilen projelerdir. Peki nedir bu projeler? 1. Türkiye'nin en büyük bölgesel kalkınma projesi olarak kabul ettiğimiz GAP, yani Güneydoğu Anadolu Bölgesi Kalkınma Projesi. Şimdi bu proje 1970'li yıllarda sulama ve enerji üretim amacıyla başlayan bir proje. Fakat daha sonra sevgili arkadaşlar altyapı hizmetleri, sağlık hizmetleri, eğitim hizmetleri olmak üzere yani sosyal imkanları arttırmaya yönelik çalışmalar yapıldı ve böylece sosyoekonomik bir proje haline geldi. Şimdi GAP projesinin temelinde tabii iki tane akarsuyumuz var. Fırat ve Dicle nehirleri ve bu proje kapsamında sevgili arkadaşlar toplam 9 il yer alıyor. Kaç il varmış GAP'ta? Toplam 9 il var. Bunlar şöyle harita üzerinde sayacak olursak Gaziantep, Kilis, Adıyaman, Şanlıurfa, Diyarbakır, Mardin, Batman, Siirt, Şırnak. Toplam 9 ili kapsıyor. Bu 9 ilden 7 ili, 7 tanesi Güneydoğu Anadolu bölgesinin illeridir. Fakat 2 il farklı bölgelerin illeridir. Hangi iller? Bunlar birisi Kilis, diğeri Şırnak sevgili arkadaşlar. Kilis bölge olarak bir Akdeniz bölgesi ilidir ama GAP'ta yer alır. Şırnak'ta bir Doğu Anadolu bölgesi ilidir. GAP'ta yer alır. Yani şöyle bir soru gelirse, farklı bölgelerde olmalarına rağmen GAP kapsamında yer alan iller hangileridir derse cevap ya Kilis'tir ya da Şırnak'tır. Bu iki il dışında Güneydoğu'nun kendi illeri olan Antep, Adıyaman, Urfa, Diyarbakır, Mardin, Batman, Siirt zaten bu projede yer almaktadırlar. Peki GAP'ın tabi amacından bahsettik. Özellikle GAP kapsamında Fırat ve Dicle üzerinde 22 baraj, 19 hidroelektrik santralinin inşası planlanıyor. Çoğu yapıldı. İşte Atatürk, Karakaya, Kral Kızı, Karkamış, Dicle, Bilecik, Batman bunlardan önemli olanlar. Bunlar GAP kapsamında yapılan önemli barajlarımızdır. Peki GAP kapsamında sevgili arkadaşlar 7 ilde havaalanı yapıldı. Hatta Şanlıurfa'da yapılan GAP Havaalanı Türkiye'nin en büyük uluslararası kargo havalimanıdır. Çok uzun bir pisti vardır. Türkiye'nin en büyük kargo havalimanı neredeymiş? Şanlıurfa'da yer alıyor. Peki GAP'la beraber tabii sulamanın yaygınlaşmasıyla beraber sulu tarıma geçiyor. İşte su tarım alanları artıyor, verim ve üretim artıyor, çeşitlilik artıyor. Buna bağlı olarak işte tarıma dayalı sanayi gelişmeye başlıyor ve benzeri. Hani ekonomik anlamda birçok olumlu etki ortaya çıkıyor ve böyle olunca da bölge eskiye nazaran daha az göç veriyor. Artı tam tersi bazı şehirler yavaş yavaş göç almaya da başladılar. Böyle olunca da bölge ekonomik olarak biraz daha hızlı kalkınmaya başladı. GAP kapsamında yapılan çok önemli tünel var. Adı Suruç Tüneli sevgili arkadaşlar. Suruç Tüneli Atatürk Barajı'nın sularını Suruç Ovası'na taşımak üzere yapılan 2014 tarihinde açılan Türkiye'nin en uzun sulama tünelidir Suruç Tüneli. GAP'ın özü kısaca bu. Geldik ikinci bölgesel kalkınma projemiz. DAP, yani Doğu Anadolu Kalkınma Projesi. Şimdi bu proje kapsamında sevgili arkadaşlar toplam 15 il yer alıyor. Hangi iller bunlar? İşte Ağrı, Ardahan, Bingöl, Bitlis, Elazığ, Erzincan, Erzurum, Hakkari, Iğdır, Kars, Malatya, Muş, Tunceli, Van ve sürpriz bir. Hangisi? Sivas. Sivas hangi bölgenin ili? İç Anadolu'da. Fakat 2016 yılında çıkarılan bir yasayla Sivas DAP'a dahil oldu. Yani DAP projesine en son alınan il Sivas ilidir. O zaman buradan şöyle bir soru gelebilir. Farklı bir bölgede olmasına rağmen DAP'ta yer alan ilimiz hangisidir? Cevap Sivas ilidir. Peki DAP'ın amacı ne? DAP'ın amacı da şu arkadaşlar. Doğu Anadolu bölgesinin özellikle arkadaşlar çok önemli hayvancılık potansiyeli var. İşte yaylalar falan, meraları çok fazla ve tarım alanları var. Özellikle meraların ıslah edilmesi, hayvancılığın geliştirilmesi, modernleştirilmesi ve ekonomik olarak Bölge halkına katkılarını arttırmayı amaçlıyor. Peki üçüncü bölgesel kalkınma projemiz Zonguldak Bartın Karabük projesi ZBK. 3 ilin ismiyle anılıyor. Zonguldak, Bartın, Karabük. Nerede? Batı Karadeniz bölümünde. Bu proje kapsamında da 3 il var. Dediğim gibi Zonguldak, Bartın, Karabük. Amacı şu: Kardemir yani Karabük Demir Çelik Fabrikası modernize etmek, Filyos çayının, Filyos üzerinde, Filyos'ta büyük bir liman yaparak ham madde taşımacılığını daha ekonomik hale getirmek ve arkadaşlar ulaşım altyapısını geliştirerek bölgedeki sanayi tesislerinin modernize etmek ve ülke ekonomisine katkısını arttırmayı amaçlıyor ZBK projesi. Peki Doğu Karadeniz Kalkınma Projesi DOKAP. Bu projede de yer alan iller şunlar: Artvin, Rize, Trabzon, Gümüşhane, Bayburt, Giresun, Ordu, Tokat, Samsun. Kaç il var? 2, 4, 6, 8, 9 ili kapsıyor. Şimdi 9 ili kapsayan bir bölgesel kalkınma projesi. Şimdi bu projeye en son dahil olan il Tokat. Şimdi Tokat ve Samsun'a biraz sonra değineceğiz. Fakat bu projenin amacı nedir? Bu projenin amacı sevgili arkadaşlar, Doğu Karadeniz'deki mevcut işte yaylacılık turizm potansiyelini, ulaşım ve iletişim hizmetlerini iyileştirerek bölümden göçleri azaltmak, insanlara yeni istihdam alanları yaratarak ekonomik olarak gelişmelerini sağlamak. Hangi iller varmış? Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin, Gümüşhane, Bayburt, Samsun, Tokat. En son alınan il Tokat ili olmuş. Şimdi Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi. Orta Karadeniz bölümünde 4 ili kapsıyor. Samsun, Tokat, Amasya, Çorum. Şimdi Samsun ve Tokat Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi'nde var mı? Evet. Peki DOKAP projesinde, yani Doğu Karadeniz projesinde de varlar mı? Evet. O zaman Samsun ve Tokat için şöyle bir yorum yapalım mı? Türkiye'de birden fazla bölgesel kalkınma projesinde yer alan iller hangileridir diye sorarsa cevap Samsun ve Tokat. Bu iki il hem Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi'nde hem de Doğu Karadeniz yani DOKAP projesinde yer almaktadır. Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi'nin diğer projelerden ayrılan çok önemli farklılığı var. Buraya dikkat etmenizi istiyorum. Tamam, bu da ekonomik amaçlı bir proje ama bu projenin amaçlarından bir tanesi de erozyonla mücadele. O zaman şöyle bir soru gelirse, amaçları arasında erozyonla mücadele de olan bölgesel kalkınma projesi hangisidir? Cevap Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi. Ve son olarak sevgili arkadaşlar, KOP projesi, yani Konya Ovası'nı sulama projesi. Adı Konya Ovası diye geçiyor ama toplam 8 ili kapsıyor. Konya, Aksaray, Niğde, Karaman. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu projenin ilk başlangıcında sadece bu 4 il yer alıyordu. Sonradan Nevşehir, Yozgat, Kırıkkale ve Kırşehir de eklenerek artı 4 il daha eklendi. Yani bu projede şu anda toplamda kaç il yer alıyormuş? 8 il yer alıyor. Konya, Karaman, Niğde, Aksaray artı sonradan Nevşehir, Yozgat, Kırıkkale, Kırşehir dahil oldu. Peki amaç ne? Şimdi tabii bu projenin en önemli amaçlarından bir tanesi sulama arkadaşlar. Çünkü yörede, bölgede çok geniş tarım alanları var. Fakat en büyük sorun sulama sorunu. İklim olarak zaten çok az yağış alıyor. Bu sorunu çözmek. Bunun dışında arazi toplulaştırma çalışmaları yapmak, sulama projeleri ki bunun için bölge dışından su getirilecek. Biraz sonradan bahsedeceğim. Ve güneş santralleri kurarak aynı zamanda enerji üretim çalışması da yer alıyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bu proje kapsamında çok önemli bir tünel yapıldı. Biraz ondan bahsedeyim. Adı Mavi Tünel. Şimdi Mavi Tünel nedir? Mavi Tünel, Konya Ovası Sulama Projesi kapsamında yapılan, Mersin'de Akdeniz'e dökülen Göksu Nehri'nin sularını Çumra Ovası yani Konya ve çevresine getirerek buranın hem sulanmasını hem içme suyu ihtiyacını karşılamak amacıyla yapılan tünelin adıdır. Bu proje kapsamında Göksu Nehri üzerine yapılan barajın adı da Bağbaşı Barajı'dır sevgili arkadaşlar. Göksu Nehri üzerinde Bağbaşı Barajı yapıldı. O barajda biriken sular Mavi tünel aracılığıyla Konya ve çevresine getirilip kullanılacak. Burada yapılan tünelin adı da neymiş? Mavi Tünel adını veriyoruz sevgili arkadaşlar. Peki sevgili arkadaşlar, bölgesel kalkınma projeleri, özellikleri hangi illeri kapsıyor? Kısaca bu şekildedir. Böylece coğrafya konularımızı tamamlamış olduk. Şimdiden hepinize sınavda başarılar diliyorum. Eğer inşallah hayat normale döner, dershanemiz açıldığında bir kısmımızdan muhtemelen tekrar görüşeceğiz. Görüşemesek de tekrar hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hakkınızı helal edin. Hoşçakalın.